Bolu'da 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. yıl dönümü Anıt Park'ta Atatürk anıtına çelenk bırakılmasıyla başladı. Anıt Park'ta düzenlenen tören sonrası Valilik Meydanı'nda devam eden kutlamalarda öğrencilerin okuduğu şiirlerin ardından Gençlik Merkezi folklor ekibinin gösterileri ilgiyle izlendi. Ardından jimnastik, eskrim, mehteran gösterisi yapıldı. Törende iç güvenlik harekatlarındaki üstün başarılarından dolayı Türkiye'nin çift sancaklı tek tugayı olan Bolu 2. Komando Tugay Komutanlığı'ndaki komandoların geçişi renkli görüntülere sahne oldu.
Baban hep kahraman Türk milleti. Hasbun. Haydi. Ya Allah.
Irkın yüce adını geçer geçti. Yetkin buğday tarlasında zeytin kanat ve güvercinse. Şanlı bayrağımızın geçişini Yılmaz Türk evlatları geliyor. Tarihin şan Cehennem olsa gelen göğsümde söndür. Cehennem olsa gelen göğsümde söndürürüm. Bu yol ki hak yoludur. Uyku bilmez yürürüm. Düşer mi taşı sandın arif namusun? Eğer ki kabre giren son şehit. Beter olsun. Şu karşınızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa. Bu artık
5, 4. Hadi ön taraf. Ne? Mutlu. Türk'üm. Diyene. Ne? Mutlu. Türk'üm. Diyene. Sana. Canım. Feda. Daha çok. Vatan. Sana. Canım. Feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sandılar Türk oyunu ata cenge buyurdu. Sandılar Türk oyunu ata cenge buyurdu.